Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pazar. Pazarımızı değerlendirelim dedik. Balık tutmaya geldik. Nispeten Ankara'nın merkezine yakın bir yerdeyiz. Çok da yolculuk yapmak istemedim. Havalar çok sıcak ve öğlen sıcağında Köprüköy falan olsun biraz zorluyor insanı ya. O yüzden yakın bir yeri tercih ettim. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Ava başlayalım. Vibrasyon taktım. Bu arada orada da ilk defa geldim. Bakalım ne çıkacağını da bilmiyorum. İlk atışımızı yapalım. Biraz bakmasını bekliyoruz.
Bayağı bir batırmalı. Çok derin. Balıklar var.
Biraz daldırdık. İş güç yoğunluğundan balığa gelemiyorum bayağı bir süredir ya. O yüzden moralim bozuk. En az şöyle haftada bir kere de olsa gelmek gerekiyor. Araya bayağı bir vakit açtık. Ya imkan olsa şöyle geceden gitmek çok zevkli oluyor da geceden gitme imkanı bulamıyorum işten güçten dolayı.
Bu arada ilk videom 1600 izlenmeye ulaştı. Yaklaşık 31 kişi de abone olmuş. Abone olan, beğenen herkese teşekkür ederim. Videolarımın devamı gelecek. Elimden geldiği kadar sık video yapmaya çalışacağım yani. Büyük bir balık gördüm. Nispeten büyük yani, bir 15-20 santim var küçüklere göre. Bak takip ediyor. Oo, takip etti. Arkasından bir hamle yaptı. Yetişemedi. Şöyle bir daha atalım. Sanırım İsrail sazanıydı ya. Şöyle biraz dipten dipten çekeceğim. Derin. Gerçekten derin. Derin olmasına güvenerek bayağı bir daldırıyorum. Dipten çekmeye çalışıyorum. Yavaş sarım yapıyorum. Arada bekliyorum yani. Arada da minik aksiyonlar ile balıkların dikkatini çekmeye çalışıyorum. Küçük bir levrek aldık. <laughs> Gördüğünüz gibi. Aslında kayda aldığımı sandım ama galiba alamadım aksiyonunu kayda. Bunu geri salıyoruz hemen. Gitti. Tekrar kayda girdim. Yakalama anını çekemedim galiba ya. Ona biraz canım sıkıldı da. Devamını yakalarız. Bak balık zıpladı bu arada. Ha.
Yani aslında balığa bir nevi bir yandan da stresten arınmaya geliyoruz diyebiliriz ya. Ben kendim için bunu açıkça söyleyebilirim. İlla ki herkes bilmiyorum çalıştığı yerde oluyor stres. Kimisi evine gidiyor, evinde oluyor stres. Bir nevi stresten arınıyoruz. Kafa dinlemeye geliyoruz yani. Bana iyi geliyor. Kimisine göre sıkıcı geliyor olabilir. Güneşin altında beklemek, saatlerce uğraşmak ama işte kimisi için de bir zevk. Zevkler ve renkler tartışılmaz tabii ki. Herkese, her kesime saygımız var. Yani merada levrek olduğunu öğrendik. Yavru levreği bulduğumuza göre bir tık büyükleri de illaki vardır levreğin. Ben turna olduğunu duymuştum. Turna olduğunu bana söyleyen birkaç kişi oldu. Tabii denk gelmedim.
Levrek var. Levrek olması geldiyse turna da gel.
Ben de olduğunu düşünüyorum. Henüz oltamıza takılmadı ama bakalım. Evet abim bir tane levrek aldı minik.
Aç ağzını. Heh.
Ağzı da minicik. Küçük sevimli bir <laughs> levrek gördüğünüz gibi.
Böyle.
Bakalım. Boyu da 20'ye yakın şöyle, hatta ne 20'si 15 santim falan. Evet, salacak bu güzel yavru levreği.
Minik levrek.
Gitti. Büyü de gel.
Çektiğini anlamıyorsun ki çekerken. Şöyle bir yapıyor.
Küçük olduğu için. Aksiyon da küçük. <laughs> Büyüklerini bekliyoruz. Bakalım. Daha demin bir tane aldım.
Ta ileride aldı bu. Ortaya çekene kadar hissettim. Geliyor. Aha. At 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 at.
Bir oynak var. Sallayalım bakalım.
Sonra bir 30 saniye boyunca hiçbir şey hissetmedim. Kaçtı zannettim, sonra bir baktım geliyor.
Daha demin bir tane aldım da kayda gireceğim diye o esnada bayağı bir oyalandım. Kamera açılmadı falan derken. Kamera da bir tık dandik. Çok iyi bir kamera değil zaten. Kaçırdım o sırada ya. Evet. Vibrasyonu değiştireceğim. Şöyle perch için silikon takacağım. Tabi klipsi açabilirsek. İyice yemin aşağı inmesini bekliyorum. Dipten sektirerek aksiyon vereceğim. Biraz derin olduğu için beklemek lazım dibe inmesi için.
Silikon taktım da çok verim alamadım. O yüzden Savage'ın Zebra Glow'u taktım. Vibrasyonu. Vibrasyonla birkaç daha aç çek yapacağım. Balıklar hava çok sıcak olduğu için dipte ya. Hava bayağı sıcak. 38 derece. O yüzden dipten çekmeye çalışıyorum. Biraz batmasını bekliyoruz. Battıktan sonra yavaş şekilde.
Allah Allah.
Takıldı diyeceğim ama geliyor bir yandan da.
Ya ilk çekiyor ya büyük. Belki falan.
Ama herhangi bir tepki yok. Biraz sıkalım kalamayı. Yosunlar da takıldı herhalde, kurtardık. Evet, yosunlara taktığımız için biraz gereksiz aksiyon yaşadık. Kalamada fazla gevşek kalınca. Evet, rüzgar tam karşıdan esiyor bize doğru. Hava aşırı derece sıcak da rüzgarın olması iyi oldu ya. Serinletti valla. Merada balık var. Levrekler var ama şöyle yavru. En azından bize gelenler yavru. Yani böyle 15-20 santimlik levrekler var. Henüz daha büyüğüne denk gelemedik. Geleli de yaklaşık bir 45 dakika, bir saat oldu. İki tane aldık. Bir tane ben aldım, kaçtı. Başka balık var mı bilmiyoruz. Atmaya devam ediyoruz. Büyük bir levrek alma umuduyla. At çeke devam. Evet. Hamfiş zıpır. Biraz daha zıpırı deneyeceğiz. Atışımızı da gerçekleştirelim. Atamadık. Engelli gibi attık aynı.
Atabilir.
Bunu atmak çok zor ya.
Niye?
Çok hafif çünkü.
Mevkinin üzerinden at.
Üzerine mi geçti?
Bak. Başka gittiğin yerler var mı Kadir balık tutmaya?
Tek buraya geliyorum abi ya. Uzak yerlerde var da. Ondan da motor var bende. Motorla gidilmez ya boşuna abi.
Nerelere?
Baraj falan var. Barajlarda oluyor.
Mavi Göl'e gidiyor musun?
Mavi yok abi, yok ya. Biz tutmuyoruz mu abi mavi gölde?
Ben de tutamadım da tutan çok gördüm.
Tutamadım abi gölde ama millet tutuyor yani. Bize denk gelmedi. Kadir çok sıcak ya.
Abi.
Şapka falan taksaydın yok mu?
Ya abi ben hiç şapka takmıyorum ya.
Ama güneş geçer kafana bak.
Geçmez abi alıştım ben. Çek ondan biliyor musun abi?
Atarsın atarsın, at bakalım bir dene.
Fazla gitmiyor ki.
Yeter canım, iyi, daha ne olsun.
Bak atmayı biliyor musun? Sen de bizi çekiyorsun ha.
Vallahi atamaz zannediyorum da bayağı oldu çünkü.
Atarsın.
Belki daha iyi yaptım da abi.
Yok ya.
Aynı mı?
Aynı. Bir şey değişmiyor.
Bak şimdi.
Mutlu oltasına gelir mi ki abi?
Oo, dip oltasına sazan vurur.
Vurdunuz mu abi?
Dip oltasıyla almadım. Şeyle at çekle tuttum şans eseri.
Ama sazan tutacaksan böyle tutman lazım zaten. At çekte sazan tutaman yani.
Bak bunu taktın. İğnenin birini hazırladın şimdi. Şu öbür iğneye de takacağım. İyi, mısır iyiymiş, dağılmıyor.
Mısır şey mısır abi, köy mısırı.
Haşladın getirdin he?
Evet abi.
Özellikle bugün için mi haşladın?
Sigara içiyor mu?
Yok abi, buzluktan çıkartıydım.
İçiyor musun sigara?
İyi yapmış.
Yok abi, kullanmam.
Bak şimdi. Bunları taktın. Çok anlamam bu işlerden.
Onu ben de anlamıyorum abi.
Ama yine anlarım.
Babam yaptı.
Ya baban belli bu işten anlıyor. Takımları hazırlamış.
Bakıyorum.
Bir tık şöyle abimin oraya geç. Bunu salladım. Şurada bir yerde bir odun bul.
Abi burada var.
Şu odun var ya. Şimdi şöyle sapla odunu oraya.
Şey var abi istiyorsan demir.
Var mı? Getir demiri.
Ama zil takak değil mi abi?
Var değil mi?
Var var.
Yoksa bende var. Takacağız.
Var abi de.
Zilsiz olmaz. Zilsiz anlayamam baba. Buna bakacaksın. Hem izleyeceksin hem dinleyeceksin. Bir kulağın orada olacak.
Dur dur. Zorla.
Dur fazla asılma. Kamışı kırma.
Dur şimdi. Hafif kendine doğru çek şeyi. Heh. Bekle. Dur ben geliyorum.
Bir anda asılırsan şey olur.
Kırarsın.
Zarar görür, kırılır. Acele etme.
Öyle aslında ucu kırılır. Ondan sonra bütün masrafa girer. Takılır. Çok takılır. Geriye biraz çok orada durma. Şuralara gel. Gene ufak bir çekiyor mu?
Yine bir levrek aldık. Gördüğünüz gibi.
Vibrasyonla mı?
Vibrasyonla
Tek vibrasyona geliyor burada. Hani vibrasyon da bu kadar tabii.
ambarlamış. 3 iğneyi birden almış ağzına.
Ha?
Ne yaptın ya?
Vibrasyon atmış.
Niye abi ya? Ben bilmiyorum ya.
Çok kötü almış ya.
Gelirsen görürsün. Gel bak.
Oturmuş ağzına.
Görmez. Gel gel. Hop.
3 iğne de ağzının farklı yerlerine girmiş içeriden.
Vereyim mi şey?
Yok da. Baksana. Biri alttan.
İyi.
Dur, alttakini kurtarırız. Alttakini kurtar.
Of.
Aldığımız levreyi salacakken kayıt bitti.
Gidelim mi? Devam.
Şöyle bir iki atış daha yapacağız. Sonra gideceğiz zaten. Hava bayağı ısındı. Levrekler çok ufak ya. Hep yavru. Var da yavru.
Ya senin az önce istediğin mi abi? Tesadüfe bak.
Ha, vibrasyon buldum ha.
Vibrasyon mu buldun?
<laughs>
Helal olsun.
Tesadüfe bak abi sen.
Getir bakayım mı, markası neymiş, iyi bir şey mi? Hayırlı olsun. Bak işte iyi niyetlilik böyle bir şey. Kalbinden geçeni buldun.
Nasıl oldu ki abi o?
60 kafamız kopar.
Vay be. O ne mi abi?
Öyle diyorum ben.
Ben de öyle diyorum abi. İyi bir şey herhalde.
Büyücünün şeylerine benziyor.
Bakayım.
İyi istesen tek tek hemen.
Bak şeyleri, iğneleri falan da güzel ama. Plastik ama. Metal değil.
Bakayım.
İlk kez gördüm.
Plastik.
Olsun, hiç yok değil mi?
Vibrasyon. Evet, plastik.
Hafif bu.
Aynen. İyi, güzel.
Şey lazım mı?
Al al.
Var mı şey?
Kullanır onu da.
Ondan var abi. Olsun abi bunda. Büyük var ama. Ben abi yaptım.
Daha demin bir tane levrek aldım. Kadir'le de burada tanıştık. Kadir dedi, abi vibrasyonun var mı fazladan kullanabilir miyim falan diye. Ben de dedim yedek yok. Şansa attı, oltayı çekti, bir tane vibrasyon çıkardı göletten. Kalbinden geçen oldu. İyi niyetli olduğu için.
Evet lazım yani. Ama büyük ihtimalle
İyi bir şey değil ya.
şeyden dolayı şu çok büyük olduğu için istemiyor olabilir yani.
Şeyin büyük klipsi.
Klip çok.
Aksiyonu bozar o. Bak o onun ucundaki klips güzeldi. Onu taksaydınız keşke.
Takarsan şuradan keseceksin bunu ipi. Direkt ipe takacağım onu. Yani bunu çıkar burada.
Şuradan taksak fazla değil mi? Olmaz mı abi?
Bundan beri tam
Vallahi iyi bir şey vardı da.
heyecanlandıydım ya. Güzel bir şey çıkarttım.
Gerçi bunun içinde ağırlık da var abi.
Ha?
Çünkü demir gibi bir şey var.
Abi ufaklar bilyalar oluyor ağırlıkları.
Başında var demir gibi bir şey.
Biraz değişik bir vibrasyon. Öyle ilk defa gördüm ya. Plastik.
Hı.
Tam iyi bir şeye benziyordu ha.
Buna da gelir herhalde abi değil mi?
Gelir canım, niye gelmez? Şansın varsa boş iğneye bile gelir balık.
Ama fazla gitmiyor ki bu.
Ya çok uzağa gitmez, o plastik bir tık dandik gibi duruyor.
Demir olsa iyi de.
Tabi demir olması lazım.
Yapıyor abi, fark etmiyor abi.
Yapıyor mu?
Hissediyorsun değil mi yaptığım?
Tamam, o işte çekiyor balıklar öyle titreyince.
Avımızı sonlandırdık. Çok verimli bir av olmadı. Ya potansiyel olarak da zaten çok güzel balıklar çıkacağını düşünmüyorduk açıkçası. Şöyle göstereyim. Küçük bir gölet. Şehir merkezine yakın. Hani yakın olması cazibetti. Geldik işte biraz stresimizi attık. Oltamız suya değdi. Birkaç tane yavru perch aldık. Tabii daha büyümemişler. İlla ki büyükleri de vardır da muhtemelen iyice derindeler yani. Öyle kısa bir video yapmak istedim böyle. Bayağıdır da video atamıyordum. Ama yakında güzel bir video gelecek. Bu sıcaklarda eğer biraz daha böyle azalırsa, hava serinlemeye başlarsa şöyle geceden gidip güzel bir av yapma planım var yakın bir zamanda. Videolarımızın devamı gelecektir arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.